Padişah başvezire sormuş. Eğitim mi önemli, cibiliyet mi? Yani soy sop. Vezir hemen cevap vermiş. Soy sop önemlidir, cibiliyet önemlidir padişahım demiş. Padişah bu vesileyle memleketin her yanına tellallar göndermiş. Duyduk duymadık demeyin. En iyi hayvan eğiticisine 100 kese altın ödül verilecektir. Neyse, yapılan elemelerden sonra bir kişi ülkenin en iyi hayvan eğiticisi olarak seçilmiş. Padişahın huzuruna çıkmış. Padişah sormuş. Bir kediye tepsiyle servis yapmasını öğretebilir misin? Ve bunu ne kadar zamanda yaparsın? Hayvan eğiticisi öğretirim padişahım, 6 ayda bunu başarabilirim demiş. Aradan 6 ay geçmiş. Eğitici huzura alınmış. Padişah sormuş. Öğrettin mi? Öğrettim padişahım demiş. Saray erkanı toplanmış. Hünerli kedi elinde tepsi servis yapmaya başlamış. Tam başvezirin önüne gelmiş. Padişah tekrar vezire sormuş. Ey vezir, söyle bakalım, eğitim mi önemlidir, cibiliyet mi? Vezir padişahın sorusuna cevap vermeden önce kaftanının altında hazır tuttuğu bir fareyi yere bırakmış. Kedi <laughs> fareyi görünce tepsiyi attığı gibi farenin peşinden koşmaya başlamış. Tabi 6 aylık eğitim de boşa gitmiş. Vezir padişahın sorusuna yeniden cevap vermiş. Cibiliyet önemlidir padişahım. Kısacası önünde bir fare gördüğünde her şeyi unutan bu kedi gibi eline bir fırsat geçtiğinde çıkarının peşinde koşan, eğitimli fakat karakteri bozuk tüm negatif ve olumsuz insanlardan korunmanız ümidiyle.